Merhaba sevgili dostlar. Dilek Korhan YouTube kanalımda yine sizinle önemli bir gündemi paylaşacağım. yirmi dört derece terazi dolunayının arkasından sistem bu defa diyor ki akrep yeni ayıyla sirkelenme zamanı, hayatınızdaki fazlalıklardan arınma zamanı ve gerçeklerin gün yüzüne çıktığı inanılmaz günlerden geçiyoruz aslında. Tabii ki harita tetik aldıkça hemen pat diye elimizde sihirli bir değnek yok. Harita tetik aldıkça bu dolunay ve yeni ayların etkisiyle inanılmaz bir sürece gireceğiz. Ancak akrep yeni ayı, ciğerini sökmeden bırakmayan akrep enerjisi, düşünün bir kere global anlamda çalıştığında neler verebilir? Satürn'ün bulunduğu derece, sabit yıldızlar ve dereceler bazında baktığımız zaman lider suikastları, maden ocakları ki yaşadık bunu e, dolunay e, videomda görebilirsiniz. yirmi dört derece terazi dolunayında üstüne basa basa maden ocaklarıyla ilgili uyarmıştım. Yine aynı enerji devam ediyor. Ancak sokaklar, sokak hareketleriyle beraber dünyada birçok yerin karışabildiğini göreceğiz. Sevgili dostlar, üzgünüm. Pahalılık, yani benzin gibi değerli madenler, altın, gümüş gibi bu tarz şeylerin daha da pahalandığı bir sürece gireceğiz. Zaten sarı kızla ilgili ne yapmıştım? Uzun zamandır söylüyordum. üç bin lirayı zaten bulacak ve geçecek. Şimdi hedefi dört bin liralar. üç, önce üç bin beş yüz, üç bin üç yüz, üç bin dört yüz bandını zorladıktan sonra aslında dört bin liralara doğru giden bir sarı kızı göreceğiz maalesef. Elinizdeki her kuruşun, her şeyin değerini bilip müsrifliğe girmeden sadece ihtiyaç bazında, ihtiyaç anlamında bazı şeyleri değerlendirmenizi önerdiğim günlerden geçiyoruz. Bakın teraziyle aslında dolu, terazi dolunayıyla koç, terazi, oğlak, yengeçler sallanırken şimdi akrep yeni ayıyla beraber dokuz derecede akrepler, kovalar, boğalar ve aslanları sallayabilecek bir yeni ay etkisindeyiz. Neyi tutuyorsunuz? Tuttuğunuz şeyler ne kadar ipler, ne kadar e, sizi kanatıyor? Bunu fark edip aslında şifaya gidebilirsiniz ya da kanayan yaranız içerisinde yüzmeye çalışıp nefesinizi toparlarken çok da zorlanabilirsiniz. Hadi hep beraber bir yeni ay haritasına bakalım sevgili dostlar. Ben sizin için şuraya hemen açmıştım. Baktığımız zaman yeni ay haritasına ne diyor sistem bize bu arada? Bakalım dokuz derece akrepte bir yeni ay var. Sirkelen dediği yer. Yalnız yeni ayın bence en önemli açısı Plüton'un Mars karşıtlığı. Plüto yıkım, Plüto yangın, Plüto aynı zamanda e, çok ciddi dönüşümler, Zümrüt Anka gibi küllerinden doğmak, Mars ateş, patlama, e, askeri durumları verdiği için ikisinin bu kadar analitik ve son derecelerde olması bize diyor ki patlama, yangın ve buna benzer risklerle ilgili dikkat etmek lazım. Zaten global anlamda da ülkemiz anlamında da birçok ülkenin sınırla ilgili durumları olur ama üç Kasım haftası özellikle sevgili dostlar bize diyor ki sistem kalabalıklardan uzak dur. Savaş tamtamların çok daha arttığı, liderler, liderlerle ilgili şok edici durumların gündeme gelebileceği, milletin birbirine e, tehdit edip belki de el kol sallayabileceği global anlamda sıkıntılarla beraber maalesef İsrail, İran, işte e, Lübnan ve Filistin hattında ateşin çok daha ısınacağını demeyeceğim artık, kaynayacağını ve zifte dönüşeceğini gördüğümüz günlere gidiyoruz diyebiliriz. Yani Mart'ın sonuna kadar ortalık kötü. Haziran sonu, daha doğrusu on altı Haziran'dan sonra Mars'ın Aslan'dan çıkmasıyla sakinleyebileceğimiz, biraz oh be nefes alabiliriz diyebileceğimiz günlerde göreceğiz. Bu açılar altında patlamalar, yangınlar ki denizde üç gündür yanıyor arkadaşlar. Bu yeni ay etkisinden kaynaklanıyor zaten. Ama aynı zamanda lider, lider suikastleriyle beraber e, çok şaşırtıcı, şok edici gündemleri de bizim adımıza getirecek gibi görünüyor. Tabii ki hemen bir de Uranyen prensipte bakmak istiyorum. Uranyen bilmenize gerek yok ama şunu görmeniz gerekiyor dostlar. Burada neyi ne kadar görebiliyoruz Uranyen anlamda? Ee, bu çok önemli bir data. Özellikle astroloji öğrencileri ya da astrolojide neler görülür sorularının cevabını isteyenler için. Bir kere Kanada, Kanada tarzı ülkeler, yani Amerika ve Kanada civarında çok ciddi sıkıntıları görebiliriz. Yani burası e, patlama, bir yerin havaya uçması gibi bir enerjiyi getirebilir ya da biliyorsunuz Amerikan seçimleri geliyor. Kamala Harris'le Donald Trump arasındaki savaş sokakları ateş çemberine çevirebilir. İkincisi, bakıyoruz aslında aldatan, kandıran insanların yalanlarının ortaya döküldüğü ama yine kadın cinayetleri ya da kadınlarla ilgili sansasyonel olayları bize getirebilecek bir ask, akstayız diyebilir miyiz? Evet, yalanlar yaralayıcı olabilir. Kadınlardan gelen özellikle yalan, haset enerjisinin de açığa çıktığı bir neredeyiz arkadaşlar? Yeni ay etkisindeyiz. Özellikle uyarmam gerekiyor burada. Kardinale yakın bir Hephaistos var. Yine bakın Neptün'de var. Gazlar, sular, deniz ve özellikle ne biliyor musunuz burası arkadaşlar?
su, gemi, gemiler üzerinden e, bazı sıkıntıları getirebileceği gibi ama aynı zamanda e, uçak, uçaklara da dikkat edilmesi gereken bir yeni ay enerjisi var. Tabii ki bu kardinalde Mars, Plüto'ya baktığım zaman özellikle Satürn'ün kardinalde olması bana diyor ki liderlerin dikkat etmesi gerekiyor. Bakın e, yani ilkbahara doğru Özgür Özel'in haritası tetik alacak. E, İmamoğlu'nun haritası tetik alacak. C H P'de bir iç, sen dedin ben dedim, işte senin yaptığın doğru değil diye bir e, Özgür Özel'e karşı özellikle bazı şeylerin e, dillendirilmeye başlayacağını da düşündüğüm bir dönem aslında. Ancak şu kardinale baktığımda bakın liderler, liderlerle ilgili kadersel bazı durumlar ve Mars, Plüto ve Cupido aslında kalabalıklarda uzak durmamız gerektiğini, maalesef yine patlama enerjilerinin, bir yerlere saldırı enerjilerinin çok olduğunu söylüyor bize bu kardinal arkadaşlar. Ama aynı zamanda Koronis var. Koronis virütik hastalıklar ve sağlık asteroidleriyle çalışıyor olması kapıda gerçekten artık kışın da gelmeye başlamasıyla beraber, sonbahar enerjisinden çıkmamızla beraber hastanelerin yoğunlaşacağını gösteriyor. Bağışıklık sisteminizi bu yüzden sağlam tutmanız gereken bir dönemdesiniz diyor gökyüzü bize. Unutmayın ki sevgili dostlar, her şeyin bir zorluğu olduğu gibi bir de kolaylığı vardır. Ortamda çok ciddi negatif enerji var. Negatif enerjilerin aşırı baskın olduğu bir süreçten geçtiğimiz için pozitifte kalmamız, pozitif enerjiyi yaymamız çok önemli. Bol bol sadaka verelim. Bol bol sadakanın yanında olumlama, dua, gerçekten Yaradan'la bağı güçlendirip çok da dua etmemiz gereken günlerde olduğumuzu unutmayalım derim sevgili dostlar. Hepinize bolluk, bereket, mutlulukla gelecek bir yeni ay fazı diliyorum. Öncelikle buna inanıp bunu dilemek ve bunu dua etmek lazım. YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Instagram'dan da Dilek Korhan olarak takip etmenizi öneririm. Çok şey yazıyorum çünkü Instagram'da da. Kolaylıklar diliyorum.